Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu dijital özellikli bir adet termos satın aldık arkadaşlar. Bu termos e, kupon ve tabii ki bir miktar para karşılığında alındı. Yaklaşık iki yüz kırk T L idi. yüz yirmi beş T L kupon kullanıldı. yüz yirmi dört T L galiba ücret ödendi. Eee Dostlar, sevmedim bir siteden, beceriksiz bir siteden satın aldım. Tabii aracı bir site bu. Malum site arkadaşlar diyeceğim. Malum site dediğim zaman Paris'in P'si. Hayatımda gördüğüm en beceriksiz bir internet alışveriş platformu ve nerede bir e, sahtekar dolandırıcı varsa kendi çatısı altında toplanmış insanları, yani özellikle bilinçsiz tüketicileri mağdur ediyor. O malum site P ile başlayan malum siteye dikkat edin. Ee, ben ürünü satın aldım arkadaşlar. Şimdi ürünü kargo ambalajını sizlerin huzurunda açıyorum. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Ee, çünkü malum siteden geldiği için ürünün ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğunu bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Dostlar, e, iki yüz kırk dokuz T L, yüz yirmi beş T L kupon, geriye kalan para ödendi. Bir alalım dedik. Gerçekten anlatıldığı gibi mi? İşe yarıyor mu? Yaramıyor mu? Nasıl bir şey? Hep birlikte sizleri dostlarımla paylaşmak istedim. Ürün arkadaşlar e, termos dediğimiz gibi sıcağı soğuk koruyan bir termos. E, sıcak ve soğuk zaten ambalaj üzerinde belirtilmiş. E, böyle bir ürüne de ihtiyacımız vardı arkadaşlar. E, belirtmek gerekirse. Piyasada iki yüz kırk dokuz T L falan satılırken e, makul ve yüz yirmi beş T L kupon kullanırken bayağı makul geldi. Yani yüz yirmi dört liraya kargo dahil her şey dahil mal oldu bize. Paslanmaz çelik denilmiş arkadaşlar. Smart L E D göstergeli seksen sekiz derece. Çift katman yalıtım. Paket içeriği şöyle burada belirtilmiş. Dijital göstergeli termos kullanım kılavuzu denilmiş. Şöyle bir kutusu var arkadaşlar. Kutumuzun üzerinde e, burada smart teknoloji. Dokunmatik renkli ekran. Şöyle biraz kameraya tutayım okumanız açısından. İki kat paslanmaz çelik. Termos iç haznesi beş yüz miligram e, saklama kapasitesi var arkadaşlar. Uzunluk yirmi üç santim, e, genişlik altı buçuk santim, yani altı buçuk santim genişlik, yirmi üç santim uzunluk arkadaşlar. Ondan sonra yine Çinli kardeşlerimizin ürettiği bir ürün. Made in China gururla buraya yazmış. C E, e, geri dönüşüm sertifikaları falan mevcut. Yani adam üretiyor ve buraya da Made in China yazabiliyor. Birileri gibi dışarıdan getirttirip e, saç, insanların e, duygu sömürüsü yaparak yerli üretim demiyor. Yani adam üretiyor ve gelip ülkede satıyor ve markasında gururla bastırıyor.
Arkadaşlar e, burada da İngilizce teknoloji ithalatçı bir firmanın bilgileri yer alıyor. Onlara girmeye gerek yok. E, P S H bir L E D göstergeli dijital termos. Burada da arkadaşlar uzuncana bir yazı yazılmış. E, bunu okumayacağım. Sadece şöyle ekrana tutacağım. Sizler zoom yaparak e, durdurup okumanızı e, eğer ihtiyacınız varsa tavsiye ediyorum. Şöyle gösterecek olursak. Hatta şurada bir saniye bunu es geçmeyeceğim. E, serin e, şu şekilde demiş arkadaşlar. Suyunuz ise hep e, serin kalacak. altı ile on iki saat izolasyon özelliği denilmiş. Sıcaklık ne kadar acaba? Sıcak ya da soğuk tutma özelliği, çayınızı ve kahvenizi sıcak, suyunuzu hep serin. Yani altı saatle on iki saat arasında muhafaza etme e, özelliği var arkadaşlar. sekiz saat satışta denilmişti. Burada altı saatten bahsediyor. sekiz ile on altı saat denilmişti. Burada ise altı ile on iki saat denilmiş. E, yani e, malum işe yaramaz P sitesinin tabii ki üzerinde satılırsa oradaki bilgiler de ister istemez kullanıcıyı yanıltmaya, aldatmaya yönelik olur arkadaşlar. Yani buradaki gerçek açıklamayla sitedeki açıklama birbiriyle uyuşmuyor. Arkadaşlar kutumuzu açıyoruz. Şöyle bir bantla kapatılmış. Bandı yırtalım. Büyük ihtimalle satıcı bantlamış. Kutumuzu şöyle açıyoruz. Açtığımız gibi e, göstergesi çalışıyor. Bu biraz enteresan geldi. Bu göstergenin galiba kapatma açma tuşu yok. Şöyle bir poşet içerisinde arkadaşlar çıkıyor ürünümüz. Ve e, şöyle bir renk aldık arkadaşlar. Yeşil ve bu renk vardı. Sarıyla kırmızıya yakın. Biraz Galatasaray'a kaçmış. Bu rengi satın aldık arkadaşlar. E, tuhaf bir sesi var. Yani boşlukta duran bir içinde bir ağ iç haznesi varmış gibi gösteriyor. Ürün arkadaşlar burada ne denilmiş? Dikkat denilmiş. Kapak bulaşık makinesine yıkamayınız. Yani bulaşık makinesine kapak yıkanmaz çünkü içinde e, elektronik malzeme var arkadaşlar. Bu dijital e, ekran göstergesi suyun sıcaklığını ölçtüğü için tabii ki bulaşık makinesinde değil, normal ıslak bezle falan ne bileyim, yani içine su kaçmayacak şekilde yıkamanız lazım. Aksi takdirde bu kapak su alırsa e, ısı ölçeri devre dışı kalacak. Burada onu belirtmiş. Şöyle bakalım. Yüksek ısıya maruz bırakmayınız. E, elektronik kapak zarar görebilir. Yani bulaşık makinesinde yıkamayınız. Yüksek ısıya maruz bırakmayınız. Kapak uyarısı yapmış. E, kapağımızı açıyoruz arkadaşlar. Vidalı mı? Evet, vidalı. Şöyle bir kapak var arkadaşlar. Şöyle dokunuyoruz. Contalı mı? Evet, conta var burada.
Bu arada pili falan değiştirilmiyor. Şöyle dokunmatik galiba arkadaşlar. Dokunduğumuz gibi yanıyor. Bakalım on dokuz derece diyor. Gerçekten kaç derece çıkaracağız el sıcaklığıyla. Tutuyorum arkadaşlar. yirmi derece, evet. Yani şu ısı arkadaşlar sensörü burada. Bilginiz olsun. Bu arada contası ne kadar yıpranmış. Mağazada beklemekten mi acaba? İkinci el mi çözemedim arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursam yani baya bir yıpranmış bir conta görünüyor. Yıllardır herhalde mağazada bekletilmiş, kullanılmış mı çözemedim gerçekten. Takdiri size bırakıyorum. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Ürün sanki e, yıpranmış bir contaya sahip. Arkadaşlar S U S üç yüz dört herhalde paslanmaz çelik özelliği. Şöyle dokunduğumuz zaman yirmi derece. Bakalım ne kadar yükseltebileceğiz. Avucumuzun sıcaklığıyla yirmi bir derece. Arkadaşlar dokundukça bu hareket ediyor. İçinde bir L E D ekran var. Ve e, şarj edilmeyen bir pil var arkadaşlar. Bunun e, kullanım ya da pili değiştirme olayını ilerleyen zamanlarda eğer merak edenler var, sizden gelen sorular, talepler olursa ilerleyen zamanlarda bunu da göstereceğim sizlere. E, ama şu an için şunu belirteyim arkadaşlar. Bu pil değiştirilmeyen ve şarj edilmeyen bir pil. Belirli bir ömrü var herhalde. Bir sene mi iki sene bir ömrü var. Ve bu şekilde arkadaşlar ekranınızı gösteriyor. Aslında ısı sensörü burada arkadaşlar. Buranın sıcaklığına göre size içerideki ısıyı söylüyor. Şu an avucumu koyduğum zaman görüyorsunuz yirmi iki derece gösteriyor. Şimdi bunu kenara koyalım arkadaşlar. Bakalım termosumuzun içinde başka ne çıkıyor. Şurada bir adet filtre var. O filtre çıkıyor mu diye kontrol ediyorum. Evet. Şöyle bir tutma kolu var. Şöyle güzel bir süzgeç var gerçekten. Bu güzel. En azından çayı dökerken dem üstte kalması için. Arkadaşlar iç kısmında da paslamayı önleyen şu e, poşetimiz var. İçinde aman yere düştü. Bu poşetin içinde malum e, e, cam tarzı ürünler var arkadaşlar. Bunlar nemi hapsediyor. Nemi hapseden bir olay. Bunu buraya yerleştirmeleri nedeni nedir? Uzun zaman mağazalarda kalacağı için paslanmasını önlemek için. Arkadaşlar garibime gelen e, içinde bir koruyucu yok. Anladığım kadarıyla. Çünkü hazne sanki havada kalıyor. Elimi vurduğum zaman hazne titriyor. E, yani bir koruyucu elyaf falan yerleştirilmemiş gibi görünüyor. Haznenin sesinden bunu anlıyorum. İki hazne arkadaşlar şöyle baktığınız zaman ancak bunu açarak emin olabiliriz. Tabii bunu açmak için galiba kırmak gerekiyor. Öyle kolay kolay açılacak gibi durmuyor arkadaşlar. Ama şöyle tıkladığımız zaman boşluk var içinde arkadaşlar. E, boşluğun içerisine şu iç hazne yerleştirilmiş. Böyle bir termos arkadaşlar satın aldık. iki yüz kırk dokuz T L fiyatıydı. yüz yirmi dört T L'ye mal oldu bize. yüz yirmi beş T L kupon kullanıldı.
Bu arada bu yere düştü. Tekrar koymaya gerek var mı? Gerek yok bence. İçinde gerçekten garip garip parçalar var. Ama pası önleyen bir üründü bu arkadaşlar. Yine Çince yazılmış. üç yüz dört arkadaşlar her yere yazılmış. üç yüz dört e, şöyle en altta da yazıyor. Çelik kalitesi. Şöyle dipten görünüyor mu? Bir zoom yapalım sizler için. Dipte de üç yüz dört çelik kullanıldığı belirtilmiş. Yani her tarafında üç yüz dört yazılı. Yalnız e, galiba sıcak tutma özelliğinin e, az olmasının sebebi şuraya koruyucu e, köpük oluyor arkadaşlar. Onu yerleştirmemişler. Çünkü hazne havada duruyor. Şöyle vurduğum zaman haznenin boşlukta durduğunu hissedebiliyorum. Daha önce içini açanlar varsa söyleyebilir. Ama ben bu izlenime kapıldım. Buradan açılmıyor. Açılacak gibi durmuyor. Hatta şöyle bunu yerleştirelim. Şöyle de göstereceksek arkadaşlar. Yine İngilizce yazılmış C E bilgileri yer alıyor. Şöyle kamerayı net tutayım. Kamerada okumak isteyen, yorumlamak isteyen yazabilir. Evet arkadaşlar. Teknoloji ürünleri. Ee, arkadaşlar ürünün şu an buradan açılma, açılır mı açılmaz mı bilmiyorum. Tek bildiğim şey havada duran, aman sıkıştı ve çıkmıyor bu süzgecimiz. Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman eğer tabii ki iç kısımda şöyle bakarsak, yani tahminimce ben e, tabii bu işi yapan arkadaşlarımız vardır. Bu çelik, tencere falan işiyle uğraşan arkadaşlar. Tahminimce bu e, termos e, diye düşünüyorum. Belki yanılıyorum. Boru, yani bir boru, bir metal e, bükülmüş. Yani metalin iç yapısı ince bükülmüş. Üst yapısı şuradan katman görünüyor arkadaşlar. Bu katman tekrar geri itelenmiş. Buraya getirilmiş ve buraya da köpük falan konulmamış. Yani boru içinde boru var gibi duruyor. Yani tabii ki çelik boru. Bu e, paslanmayan çelik boru. Bu yüzden dolayı galiba e, diye düşüncem budur. E, soğutma veya sıcak tutma özelliği altı saatle sınırlandırılmış. E, tabii ki içi boş bir termos gerçekten ne kadar süreyle tutar onu bilemiyorum. Ancak denemek lazım. Ama üretici firma altı saat özelliği demiş ve e, dijital göstergeli bir kapağımız arkadaşlar. Dokundukça yanıyor. Kapatamıyorsunuz ama kendi kendine kapanıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle bir termos aldık arkadaşlar. Hem ihtiyacımız vardı hem de almışken merakımızı da giderelim. Siz değerli dostlarımla paylaşmak istedim. Umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Beğenin, paylaşın, yorumlayın, fikir ve görüşlerinizi yazın. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi için. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın değerli dostlarım.